Evet, herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün yeniden karşınızdayım. Bugün Saitama madalyonunu almaya çalışacağım Blitz Royale modunda. Şöyle buraya gitmem lazım. Hadi bismillah. İçinde full koşarsam bu işi yapabilirim. Aşırı hızlı oluyor. Oldu. Hadi madalyon. Bunda. Tamam. Madalyon elimizde. Şimdi birini de deneyelim. Of, çok güzel. Her tur bu arada alabilirsiniz bunu arkadaşlar. Çok aşırı hızlı doluyor. Bakarım bitemez ki o. Bir de bu madalyon varken aşırı iyi gidiyor. Oyuncuları avla. Bakalım kaç kişi avlayabileceğiz. Hemen gidiyoruz. Bir tur. Ha. Bir de iki kişi daha varmış. Şu görünmez oluyorsunuz ya. Ama kırılıyorum. Evet. 250 vurması aşırı iyi. Ha, çok güzel. Tamam. Bir tane mi? Nadir mi? Evet. Bunu değiştireceğim ben ya. Çok komik ve eğlenceli bir şey vallahi. Bir de sonsuz depar olunca aşırı iyi bir şey. Söyleyeyim. Tamam.
Taç, taç, taç önemli. Taç nerede? O tacı almam lazım. Taçla win yapabiliyor. Taç. Yukarı katta mı ki? Yukarı. Bir kişi kaldı. Allah'ım yarabbim. Öleceğim. Şöyle. Tamam. Yukarı katta. Diğer kişi nerede ya? Fırtına 20 can mı? İşte budur. İşte budur. Hemen hızlıca nasıl göründüğünü veya nasıl kolayca alabileceğinizi de sizin için göstereceğim arkadaşlar. Örnek yüklensin. Evet, hemen başlayalım. Şimdi öncelikle arkadaşlar Earth Parkı'nda bulunuyor. Anvil Park olarak da biliyor olabilirsiniz. Şimdi yine Shogun X. Shogun X madalyonuyla aşırı rahat alınıyor. Şimdi şöyle hemen iniyorsunuz buraya. Arkadaşlar. Böyle etrafında dönebiliyorsunuz. Ama dikkat edin, birilerini ölmeyin. Bundan söylemesin.
Ay biri kapıyor, biri alıyor. Abo. Mermim. Şimdi böyle tatlış bir tipi var arkadaşlar. Şöyle hemen şunları alayım. Hiçbir şeyden haberi yok ama sanıyorum. Aa, her şey mi one shot pickaxe satıyor bu? Oo, aşırı iyi. Ve benim bir can bulmam lazım artık. Çok güzel bir şey bu arada. Ama şu madalyonlar görünüyor böyle. Heh, bunu atamıyoruz tabii ki de ama çok güzel bir şey. Hobi olarak o bir kahramandır. Aşırı güzel bir şey yapmışlar arkadaşlar harbi Fortnite. Böyle iki tane var ama olsun. Tamam. Birkaç kişi daha o zaman. Alması gerçekten çok kolay bu arada. Birazcık uğraştıktan sonra. Adam OG'ydi. Adam OG'ydi. Arkasındaki sırt çantasını gördünüz mü bilmiyorum ama adam çok net OG'ydi. Ne gelecek? Adam OG'ydi. Neyse, sıkıntı yok. Devam. 6 kill'le devam ediyor. Vallahi ne yapayım? Çatışma sesi vardı. Direkt buraya indim. Biri vardır illa. Kaçıyor, kaçma. Benim oyunumda biraz sıkıntı var. Ne bileyim. Neyse. Sonra kovalarız. Başka birini bulalım. Yapmayacak. Bu arada sadece kazma gelebilir arkadaşlar oyun olarak. Saitama'yı alırız. Hadi görüşürüz. Çok eğlenceli ya. İnsanların ekranlarını çok merak ediyorum abi.
Ne çıkacak? Alamayacağım ama bakacağım yani. Aldım. 3 madalyonum var. Neyse. Bas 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 bas. Yanlış adam var. Oba. Adamın loot, onun loot. Evet, son abi. İşte budur. Sadece kazmayla win. Bu arada gerçekten aşırı eğlenceli oynaması. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Abone olmayı unutmayın. Ve arkadaşlar maalesef küçük bir kitlemiz var ama videoları yavaştan bırakmak zorundayım. Kendinize iyi bakın. 8 Eylül'den sonra video artık olmayabilir. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Bay bay.